Merhaba çalışkan, meraklı, minik öğrencilerim. Ben Demir Hocanız. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda sizlerin bilsem hazırlık sürecine destek olmak için soru çözümleri gerçekleştiriyorum. Sınava az zaman kaldığı için genel tekrar olması amacıyla her konudan seçme sorularla karşınızdayım. Bugünkü konularımız arkadaşlar hafıza, resfebe, şifreleme, matris, döndürme, küp sayma gibi konular içeren sorular var sizler için. Dikkatli dikkatli dinlemeye çalışın. Videoları beğenip kanalıma abone olarak destek de olabilirsiniz. Böylece yeni videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Her gün yepyeni sorularla burada olacağım. Diğer videolarımı da izlemeyi, abone olmayı unutmayın. Haydi şimdi birlikte öğrenmeye başlayalım. Güzel arkadaşlarım, bir mantık sorusu, bir toplama çıkarma sorusu. Burada dikkatli olalım. Birinci sorumuz yine sizler için gelsin. Başlayalım. Şimdi önce dikkat ediyoruz ve inceleme yapıyoruz arkadaşlar. Bilsem tablet sınavlarında bir mantık, bir kurgu veriliyor. Bizden bu mantığı çözmemiz, devamında da sonuca ulaşmamız isteniyor arkadaşlar. Burada bir toplama işlemi var. Elma artı kirazı toplamış, sonucu 12 bulmuş. Bakın burada iki tane kirazı toplamış, sonucu 14 bulmuş. Buradan bir çıkarım yapıp sonuca ulaşmamız gerekiyor. Şimdi güzel arkadaşlarım, iki tane kiraz var burada değil mi? 14'ü 2'ye bölersek eğer, bakın 2'ye bölersek bir tane kirazı bulur muyuz? Kaç yapar arkadaşlar? 14'ü 2'ye böldüğümüzde 7 çıkar değil mi güzel arkadaşlarım? Cevap yani bu 7 ne oluyor arkadaşlar? Bakın 7 ne oluyor? Bir kiraz burada 7'ye eşitmiş değil mi arkadaşlar? 7 bir kiraz. O zaman ben 7'yi şuraya koyarsam, bakın buraya koyarsam, buraya 7 yazarsam, elma ile 7'yi topladığım zaman 12 bulmuşum. O zaman elma kaç oluyor arkadaşlar? 12'den 7'yi çıkartırsam, bakın 12'den 7'yi çıkartırsam 5 kalır değil mi? Elma ne oldu arkadaşlar? Şu anda 5 olmuş oldu. Elma 5. Bizden neyi istiyor arkadaşlar? Çilek. Bakın burada da elmadan çileği çıkarmışlar. Yani elmayı kaç bulmuştuk güzel arkadaşlarım? 5 bulmuştuk. 5'ten biz kaçı çıkartırsak 2 kalır arkadaşlar? 3'ü değil mi? O zaman çilek kaç olmuş oldu arkadaşlarım? Çileği biz 3 bulmuş olduk. Bizden neyi istiyorlar arkadaşlar? Çileğin kaç olduğunu soruyorlardı bize. Çilek kaç arkadaşlar güzel arkadaşlarım? 3 bulmuş olduk. O zaman cevabımız A şıkkı. Diğer soruya geçelim. Çalışkan öğrencilerim, ikinci soruyla karşınızdayız. Sizler için gelsin yine sorumuz. Bir görünüş sorusu arkadaşlar. Yukarıdan bakıldığında şeklimiz nasıl görünür diyor. Buna kuş bakışı da diyorlar arkadaşlar. Üstten bakıldığında, yukarıdan bakıldığında kuş bakışı. Bu tarz kelimelerle sorularımız geliyor. Yine sizlere biraz zaman veriyorum çözmeniz için.
Şimdi burada dikkatli bakın arkadaşlar. Yukarıdan bakıldığında biz hangi renkleri görürüz? Öncelikle ona dikkat edelim. Bakın yeşil rengi görürüz değil mi? Altında kırmızı rengi görürüz arkadaşlar. Bakın burada bir püf noktası da var. Buna da dikkat edelim. Kırmızının altında kahverengi görürüz arkadaşlar. Ama siyahı göremeyiz. Bakın siyah neden? Çünkü kırmızının altında kahverenginin bakın alt kısmı tarafında kalmış siyah. O yüzden biz yukarıdan baktığımızda bakın yukarıdan baktığımızda şöyle biz sadece nereyi görebiliriz arkadaşlar? Kahverengi kısımları görüyoruz. Bakın. Siyahı göremeyiz. Siyah yukarıdan bakıldığında altta kalır. Öyle düşündüğümüz zaman önce yeşili göreceğiz arkadaşlar. Merkezde yeşil, etrafında kırmızı, onun etrafında kahverengi olacak. A şıkkında değil arkadaşlar. Bakın B şıkkına bakıyoruz. Ne dedik? En dışarıda hangisi oluyor arkadaşlar? Kahverengi. Bakın en dışarıda kahverengi var. Onun içinde ne var? Kırmızı var. Onun içinde kırmızı var arkadaşlar. Onun içinde de yeşil var. Bakın cevabımız B şıkkı. Siyahı göremeyiz. Buna dikkat edelim. Diğer soruya geçelim güzel arkadaşlarım. Üçüncü sorumuz bir hafıza sorusu arkadaşlar. Akılda tutma hafıza sorusu. Burada sizlere 10 saniye veriyorum. Resimdeki şekilleri aklımızda tutalım. Devamında sorumuz gelecek. Sorumuz gelsin. Evet güzel arkadaşlarım. Üçüncü soru gelsin o zaman. Dikkatli öğrencilerim cevabı bulmuştur şu anda. Biz de çözelim. Burada mavi kuş vardı arkadaşlar değil mi? Burada da dikkat edersek kodladığımızda mavi, yeşil, pembe, kırmızı olması gerekiyordu. Burada da kırmızı renkli kuş vardı arkadaşlar. Ama baktığımız zaman birbirine benziyordu kuşlar. Bakın burada kırmızı bir kuş var arkadaşlar ama şuna benzer bir kuştu. O zaman cevap ne oldu? C şıkkı oldu arkadaşlar. Bu sorularda bize verilen süre içerisinde arkadaşlar hemen renklerine, şekillerine, benzerliklerine dikkat edelim. Çünkü kısa bir süre o esnada. Bunlara dikkat edersek doğru cevabı bulabiliriz. Kolay bir soruydu. Diğer sorumuza geçelim. Dördüncü sorum çalışkan öğrencilerime gelsin. Şimdi güzel öğrencilerim bir resfebe sorusu. Yine size biraz zaman veriyorum soruyu çözmeniz için. Dikkatli öğrencilerim cevabı bulmuştur şu anda. Veriyorum soruyu çözmeniz için. Şimdi bakın burada bir harf verilmiş. Bu harfle buradaki resmi birleştiriyoruz ve devamındaki kelimeyle de birlikte okuyoruz arkadaşlar. Burada süt yapan bir ineğimiz var değil mi? İnek. Buraya yazıyoruz arkadaşlar ismini. Bakın yazdık. Baş verilen harfi de yazıyoruz. Devamındaki harfi de arkadaşlar bitişik yazıyoruz yine.
Ve çıkan kelimeyi cevaplarda arıyoruz arkadaşlar. A değil, cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Diğer soruya geçelim. Kolay bir soruydu. Beşinci sorumuz bir matris sorusu arkadaşlarım. Burada yine dikkatli olalım. Matris sorularında burada bir şekil, resim, harfler, rakamlar veriliyor ve bunlardan bizim yine sonuca ulaşmamız isteniyor. Burada dikkatli olalım arkadaşlar. Soruyu bir anlamaya çalışalım. Burada bir üçgen verilmiş değil mi? Üç kenarı var. Bakın üç kenarı var. Burada da 6 tane nokta verilmiş arkadaşlarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 değil mi? 2 katı. Bakın burası 3'tü. Burası 6 olmuş. Şimdi burada bakalım kaç kenarı var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir altıgen değil mi arkadaşlarım? Burası 6 ise o zaman burası da bunun 2 katı olması gerekiyor. Yani 6'nın 2 katı kaç olur arkadaşlar? 6'ya 6 ekleyince ne olur? 12 olur değil mi güzel arkadaşlarım? Cevabımız 12. Şıklarda 12 tane şekil, nokta olan bir yeri bulacağız. Bakın burada 3 var, 6 var, burada 9 var. Cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Diğer soruya geçelim. Kolay bir soruydu. Çalışkan öğrencilerim 6. soruyla karşınızdayız. Sizler için gelsin. Bir küp sayma sorusu. Yine sizlere biraz zaman veriyorum çözmeniz için. Evet, çözüme geçelim. Şimdi arkadaşlar bu sorularda dikkat edilmesi gereken nokta bizim göremediğimiz kısımdaki küplerdir arkadaşlar. Bakın şu mavi ile yeşilin arasında kalmış olan kırmızının yanındaki küpü göremiyoruz. Onların kolay yolu şu arkadaşlar. İlk başta gördüğümüz yerden sayalım bakın. Şurada 1, 2, 3 tane küp var değil mi? Başlangıç noktasına yazalım bakın. Burada 3 var. Aynı şekilde arkadaşlar bakın burada da 3 tane var değil mi? Onu da yazalım. 3. 3 tane de bunun altında var arkadaşlar. 3. Bakın. Burada da 2 tane var. Bunları da kenara yazalım. Bakın 2 buraya yazalım. 2 buraya yazalım. 2 tane de buraya yazalım. Şimdi toplamaya geçebiliriz arkadaşlar. 3, 5, 3 daha 8 yapar. 2 daha 10 yapar. 3 daha 13, 2 daha 15 yaptı arkadaşlar. Bunları da kolaylıkla toplayabiliriz. 16, 17, 18, 19, 20, 21 bakın cevabımız kolaylıkla çıktı arkadaşlar. C şıkkı değil mi? Diğer soruya geçelim. Bugünkü 7. sorumuzda karşınızda güzel arkadaşlarım. Sizler için gelsin. Bir örüntü sorusu. Yine dikkatli öğrencilerim bu soruyu kolaylıkla yapacaktır. Bu sorunun benzerlerini diğer videolarımızda da çözmüştük arkadaşlar. Genel Yetenek serimizin 13. videosu bu. Diğer videolarımızı izlemediyseniz izlemeyi ihmal etmeyin arkadaşlarım. Tekrar olması amacıyla.
Evet, sorumuza geçelim. Şimdi bu soruda arkadaşlar ne denmiş bize? 7. ve 10. sıradaki şekil hangisidir denmiş arkadaşlar. Bu sorularda yine çok kolay bir nokta var arkadaşlar. Bakın tekrarlama örüntüsünü öncelikle buluyoruz. Kaç şekilde bir, kaç rakamda bir tekrarlamaya geçiliyor. Başlangıçta kırmızı kare, pembe üçgen, yeşil daire, mavi yıldız. Sonra tekrar bakın nereye geçmiş? Kırmızı kareye geçmiş arkadaşlar. Demek ki döngü neymiş? Burası birincisi, bu 2, bu 3, bu 4 arkadaşlar. Dördüncüden sonra tekrardan başa geliyor ve devam ediyor. Biz o zaman şöyle yapalım. Bakın bu tarafları saymamıza hiç gerek yok. Bize 7'yi ve 10'u soruyor değil mi? Buraya 7'yi yazdım arkadaşlar. 10'u da yazdım. Bakın. Başlayalım saymaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ne oldu arkadaşlar? Çünkü 4'te bir döndüğü için 7 kırmızı yeşil daire oldu değil mi? Yeşil daire ile başlayacak arkadaşlar. Bakın burası yeşil olmuş oldu. Yeşil bir daire var şurada. Bakın. Onu da yaptık. 7 yeşil daire. 8 yıldız oldu. 9 kırmızı kare oldu. 10 ne oldu arkadaşlar? Pembe üçgen. Onu da yapalım buraya arkadaşlarım. Bir tane de üçgen çizmiş olduk. Şimdi cevaplarda bunu arayacağız arkadaşlar. Bakın burada yeşil, pembe üçgen, cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Burayı anladık mı arkadaşlarım? Önce örüntüyü buluyoruz. Kaç tane de bir dönmeye tekrar örüntü devam ediyor. Bakın kırmızıdan sonra yıldızdan sonra tekrar başa gelmiş. Pembe gelmiş. Devam ediyor. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Biz de burada aynısını yapıyoruz. Bakın. Saymayı sayarken 1, 2, 3, 4. Tekrar başa geliyoruz. 5, 6, 7. Bu şekilde devam edebiliriz kolaylıkla. Diğer soruya geçelim. 8. sorumuz sizler için gelsin arkadaşlar. Bugünkü son sorumuz. Bir ayna yansıtma sorusu arkadaşlar. Yine dikkatli öğrencilerimiz kolaylıkla bu soruyu çözecektir. Şimdi aynayı yan tarafta vermişler arkadaşlar. Bakın burada bir aynamız var. Buradaki yansıması bize soruluyor. Şimdi bu sorularda öncelikle dikkat etmenizi istediğim nokta şu arkadaşlar. Aynaya en yakın nokta bakın şurası değil mi? En yakın nokta şurası. Yansımasında da ilk önce orası çıkacaktır arkadaşlar. Burada bakın 7'nin şu köşe noktası burada başlayacak. Devamı nasıl? Şöyle. Alt tarafını çizelim arkadaşlar. Bakın alt tarafı da böyle oldu. Şimdi baktığımız zaman birçok biz şıklardaki cevabı elemiş olduk. Çünkü 7'nin doğru kısmını bulduk. Bakın. A cevabı gitti. B cevabı gitti arkadaşlarım. Bakın C cevabı da gitti. D cevabı o da gitti arkadaşlar. Devamı nedir? Aynı şekilde 4'ü de çizelim. Bakın 4'ü de çizelim. 4'ün ilk noktası burası arkadaşlarım. Burayı çizdik. Sonrası böyle bakın. Biri de buraya çizelim arkadaşlarım ters bir şekilde. Burada dikkat etmemiz gereken ok arkadaşlar. Okta bir değişiklik yok. Olduğu gibi devam ediyor bakın. Olduğu gibi ok aynısı çıkar.